Teneke Trampet. Günter Grass'ın kitabı. Ee, bende eski baskısı mevcut bu kitabın. Şöyle göstereyim. İki cilt halinde. Ee, Cem Yayınlarından çıkmış. Kamuran Şipal çevirisi. Bence çok güzel ve çok başarılı bir çeviri. Ee, dediğim gibi eski baskı, hatta ikinci el bir kitap. Çünkü bu kitabı okumaya karar verdiğim sıralarda bu kitabın yeni baskısı yoktu. Yani satışı yoktu. Hadi okuyalım diye ikinci el platformlara yöneldim. Böyle nadir kitap gibi sitelere yöneldim. Onlarda da sağ olsun sahaflar e, üç bin, üç bin beş yüz T L gibi rakamlara koymuşlar bu eski kitabı. Bazı yüce gönüllü sahaflar dört bin dört bin beş yüz T L bandında satışa koymuşlar. Tabii ki almadım. Tesadüf eseri bir kitapçıda denk geldim. Heyecanla kitabı elime alıp e, kitapçının sahibinin karşısına geçip fiyatını sordum. Uzun süre kapağına baktı. Bana kalırsa ismini beğenmedi. Kapağını da beğenmedi. Hiç duymadığı da bir kitaptı. seksen T L dedi. E, kredi kartı geçiyor mu falan diye hiçbir şey sormadan kitabı satın alıp keyifle okudum. Kitaba gelecek olursak şiddetle tavsiye ederim. Yeni kitap okumaya başlamış arkadaşlara ya da kitap, e, okuma alışkanlığı edinmeye çalışan arkadaşlara tavsiye etmem değil de sonraya saklasınlar. Belki giriş için, e, ağır kaçabilir. Ama kitap okumayı seven arkadaşlara gerçekten öne-, öneririm. E, keyif alırlar. Spoiler vermeden böyle ufaktan bahsedeyim. Oscar diye çok güzel bir karakterimiz var. E, bu karakter büyümeyi reddediyor. Hatta olağanüstü bir şekilde büyümesini durduruyor. E, tabii bu neye dayanıyor? Çevresine, anne babasına, akrabalarına, konu komşusuna bakarak böyle bir izlenim elde ediyor. Büyüdükçe ve büyük oldukça, yaşça büyük oldukça sıkıntılar çoğalıyor. Hayat, e, çekilmez bir hale geliyor. O çocukluktaki tatlı halinden acı bir hale dönüşüyor. Bunun farkına varan Oscar, e, çocuk şekliyle kalıyor, çocuk haliyle kalıyor. E, olaylar onun etrafında gelişiyor. Çok etkileyici, çok sarsıcı bir kitap. E, kitabı okurken de, e, çok etkileniyorsunuz, e, ve düşünüyorsunuz. Bittikten sonra da bu düşünme ve etkilenme süreci bitmiyor. Yani kitap bittikten sonra şuursuzca sokaklarda dolanabilirsiniz. Boş duvarlara boş boş bakabilirsiniz. Ee, evinizde halı varsa oradaki bu motife takılı kalıp, e, iki saat, e, düşünebilirsiniz. Öyle etkileri var. Ee, dediğim gibi sarsıcı bir kitap. Bu kitabın bir de filmi var. Ee, filmini seyrederseniz, kitabı okumazsanız çok şey kaybedersiniz. Ama kitabı okur da, e, filmini seyretmezseniz hiçbir şey kaybetmezsiniz. E, onun için kitabını önereyim. Umarım, e, seversiniz.